Merhaba Kürsü TV izleyenleri, yayınımıza hoş geldiniz. Değerli konuğumuz 22. dönem milletvekili ve Doktor Hüseyin Güler'le birlikteyiz. Sayın Güler, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Böyle haftalık artık alışkanlık yaptın Halil Bey. Bu vesileyle bir dertleşebilmek, muhabbete dönüştürebilmek bizim için önemli.
Evet.
Tabii buradan sizin aracınıza selam olsun Cumhuriyet Sevdalısı deli yüreklere diyorum. Bunun altını çizerek söylüyorum. Çünkü büyük kazanımımız bu konuda da tüm toplumu dilimizin döndüğünce aydınlatabilmek, kendine getirebilmek ve çözüm bulabilmek. Bu anlamda da seninle hoş bir sohbet ve keyifle bu muhabbeti yapıyoruz. Umarım toplumun bir hayatına dokunabilsek de ne mutlu bize diyoruz.
Evet, çok teşekkür ediyoruz değerli vaktinizden ayırdığınız için. Her hafta önemli bir konuya değiniyoruz. Tabii gözlerden kaçan ama önemli bir gelişme de var. Türkiye'de yeterince yankı uyandırmadı. Umarım ki siz tüm detaylarıyla konuyu ele alacaksınız. Geçtiğimiz günlerde Ukrayna ile ilgili bir uluslararası toplantıda İstanbul Patriği Bartolomeos devlet statüsüyle davet edildi. Tabii ne hükümet yapan AK Parti, onun ortağı Milliyetçi Hareket Partisi, Kurucu İrade Cumhuriyet Halk Partisi biraz sessiz kaldılar. Daha önce de biliyorsunuz ekümenlik yetkisi ile ilgili bir gelişme olmuştu. Tabii ikinci Vatikan mı oluyor sorular da geliyor akla. Siz bu konuyu nasıl ele alıyorsunuz? Neler söylemek istersiniz?
Şimdi söylediğiniz nokta çok önemli. Tabii Cumhuriyet'in kurucu iradesi Lozan'la belirlenmiştir. Ve kurucu iradeyle birlikte azınlıkların konumu belli aslında ülkede. Ve nihayetinde bugün dini bir konumda olan şeyi Ortodoks, Rum Ortodoks konumu nihayetinde kaymakamlığına, dilimin ucunda şu anda İstanbul'da kaymakamlığı bağlanarak kendi gayrimilli değerlerini uygulamak üzere yaşam hakkı tanındı. Bu Lozan'la belirlendi kurallar. Bu yüzden de ancak hızla kendileri farklı bir şekilde ifade etmek istiyorlar bunlar. Devlet statüsüne benzer ekümenlik statüsünü. Biz de buna itirazımız var. Biz müstemleke devleti değiliz. Bunun için de bizi yöneten başta AK Parti, ortağı MHP ve bu konuda da daha duyarlı olması gereken Cumhuriyet Halk Partisi ve diğer muhalefet partilerine sesleniyoruz. Lütfen bu sürece müdahil olun. Ve nihayetinde biz gelişen boyut altını çizdiğiniz gibi ikinci Vatikan yaratılmak isteniyor. Evet.
Evet, bu şunu hemen araya girerek belirtmek istiyorum. Bu bir partiler üstü bir sorun. Yani bir ya da konu.
Tabii tabii. Bu Türkiye'nin sorunu. Onun içinse burada yapılması gereken çok net.
O Lozan'daki statüde değerlendirilmeli, o konuma indirgenmeli ve devlet gereken müdahale yapılmalı. İşin en kötü tarafı tabii ki İsviçre'de düzenlenen bu uluslararası özellikle Ukrayna Barış Konferansı'na hem Türkiye Dışişleri Bakanı Sayın Hakan Fidan hem de aynı zamanda da Bartolomos da davet ediliyor. Düşünün, Rum Ortodoks yeter. Hangi statüde ya? Yani altına imza atacak hangi yetki var? Şimdi onun için de bu yavaş yavaş kamuoyu yaratılıyor ve bunun altını çizerek konuşuyoruz. Burada bizi yöneten başta siyasi iradeli, aynı zamanda da devletin gereğini yapması gerektiğine inanıyoruz. Onun için de bu konuyu dikkat çekiyoruz. Gerekli hassasiyeti göstersinler. Çünkü hedefleri belli. İstanbul'da ikinci bir Vatikan, aşağıda BOP senaryosu, Türkiye'nin tablosu belli. Bunu daha defalarca da hatırlamakta fayda var. Tekrarlamış olmak değil, artık beynimize, yüreğimize kazımamız gerekiyor ki gidişatın tehlikeli boyutunu göz ardı edemeyiz, duyarsız kalamayız. Biz de buradan tüm Türk milletine sesleniyoruz. Onun için de herkes uyanık olsun, aklı başına alsın.
Evet, burada şunu da söylemek istiyorum. Tabii farklı insanlar düşünebilirler ve böyle bir soru da akıllara gelebilir. Ben bunu yönetmek istiyorum. Sonuçta İstanbul Patriği Bartolomeos Ortodoks dünyasının dini bir lideri statüsünde algılanıyor ve Ruslar da Ortodoks olduğu için acaba oradaki uluslararası toplantıya etkisi olur mu statüsünde mi çağrıldı ya da böyle bir amaç mı hedeflendi, yoksa dediğimiz gibi ikinci bir Vatikan taşları mı döşeniyor?
Şimdi bu iki boyutlu biliyorsunuz cehennemin yolları iyi niyet taşlarıyla döşenmiştir. Eğer barış adı altındaki toplantıya Ruslar davet edilirdi. Ama maalesef Ruslar yok taraflarda. Şimdi savaşan tarafları davet etmiyorsunuz. Ve nihayetinde statü olarak da dinsel bir boyutta ortak değerleri olan Hristiyan dünyasındaki mezhepsel anlamda pozitif etki yaratabilir diye düşünebilirsin. Bu bir iyi niyet. Ama bizim açımızdan bakmak lazım statüye. Organizatörlerin oyununa alet olmamak lazım. Türkiye'nin konumu önemli burada. Türkiye hem komşu hem Türkiye'nin iç dinamiklerinde hukuki bir süreç bellidir. Herkesin temsil yetkisi bellidir. Kimse Türkiye'yi bu şekilde temsil edemez. Ve nihayetinde de Türkiye'nin Dışişleri Bakanı temsil etmiştir. Ona farklı bir statü, farklı bir ekümenlik derecesini yükseltmenin bir anlamı yok. O bizim açımızdan ileride çok daha büyük sıkıntılar doğacaktır. O zaman bunun önünde şimdiden durmakta fayda var. Bu konunun hassasiyetini altını çizmek önemli.
Evet.
Gerekenler yapılmalı, yapılır diye düşünüyorum.
Tabii ben yine şunu da merak ediyorum. Sizi bu konu. Peki sessizlik neden var? Çünkü siz millete çağrıda bulunuyorsunuz. Uyan Türk milleti, oyun çok büyük diyorsunuz. Peki bu Türkiye'nin yetkili organları, büyük siyasi partileri bunu görmüyorlar mı? Neden? Ya da bir sessizlik var. Evet, bir kamuoyu oluşmadı bu noktada.
Şimdi maalesef bunlar tabii onun için burada kamuoyu yaratmaya çalışıyoruz. Bizim amacımız Türk milletine seslenirken her yönüyle sesleniyoruz. Onun için de başta bugün ülkenin kurucu partisi Cumhuriyet Halk Partisi. Cumhuriyet Halk Partisi bu konunun hassasiyetini hatırlamasında fayda var. İkincisi, iktidar zaten sürecinde çok şeylere gebe oldu. Niye bu hale geldik? Yani ekümenlik daha önce de defalarca kamuoyuyla paylaşıldı. Dünyada birçok şeylerde partilerimiz davet edilirken ekümen olarak davet edildi. Hiçbir tepki yok. Üstelik bir muhafazakar bir iktidar AKP. Düşünün yani bu dönemde en hassas olan, en ufak olması gereken siyasi parti AK Parti olmasına rağmen maalesef bir o kadar da milliyetçi geçinen MHP. Bunlar nasıl tepki? Bunlar iktidarın paydaşları ve ülkeyi yöneten dinamik beyinler, güçler. Onun için bunların çok daha hassas olması gereken yerlerde maalesef bir ölüm sessizliği var. Sanki kanıksatıyoruz. Gündem nedir diye baktığın zaman her gün işte MHP iktidardan ayrılacak mı ayrılacak, hep polemik. Baktığınız zaman ya ülkenin ve dünyadaki gelişmeleri sorgulayacak ve aynı zamanda da gelişmeleri yakinen takip edecek bir irade ve siyasi ortam olması gerekirken belden aşağı polemiklerle meşgul oluyoruz. Sıkıntı buralarda zaten. Bugün ülkenin geldiği boyut, bugünkü iktidarın boyutu, sorunu. Ama buna da direnecek olan ve çözüm bulacak biz varız, ülkenin değerlerinden asla taviz vermeyiz diyecek bir Cumhuriyet Halk Partisi iradesi ortaya konulmalı. Bu konuda da hatırlatıyoruz. Hatırlayacaklar da nihayetinde. Aksi takdirde gidişat yarınımız geç olabilir. Onun için bu konu çok değerli. Burada duygusal davranmamak lazım, akılcı düşünmek lazım. Hızla zaten Lozan Anlaşması'ndan taviz verdiğimizde Ege adalarımız işgal altında. Ne yapıyoruz? Bir ölüm sessizliği var. O silahlandırılıyor. Sayın Cumhurbaşkanı geçen İtalya'da G7 toplantısına dönüşünde etrafımız silahlarla donatılmış dedi. Güzel de adama günaydın derler. Sen 22 yıldır iktidarsın. Nasıl geliştiğini görmedin mi? Göremedin mi? Şimdi onun için de hatırlamakta fayda var. Bunun için de ki nihayetinde diplomasinin bir dili var. O diplomasi çok ince ve nakış işler gibi işler. Savaşlarla kazanılmaz. Onun için bu konu çok hassas ve herkesi uyandırmaya, herkesi bu konuda sorumluluk duygusuyla, devlet ve siyaset aklıyla davranmaya davet ediyoruz. Amacımız bu. Kimseleri refüze etmek değil. Onun için yarın geç olmadan bugünden şimdiden gerekli yasal zemin içerisinde konumuna oturtabilmek önemli olan. Bu da bizim temel amacımız. Umarım gereken hassasiyeti gösterirler, göstermezlerse biz de halka sesleniriz. Kamu yaratmak isteriz. Gücümüz doğrultusunda dilimizin döndüğünce.
Evet.
Yapacaklarımız o.
Çok teşekkür ediyorum bu konuda. Tabii Türkiye'nin ve toplumu çok yakından ilgilendiren ve herkesin cebini de yakan hayat pahalılığı son sürat devam ediyor. Evet, dolar ve kurlar belli bir stabilizede bir yatay bir grafik seyretse de sürekli zamlar ve enflasyonun yüksek olmasının getirdiği ürünlerin fahiş fiyatları vatandaşı oldukça zorlamış durumda. Ben şimdi deprem bölgesindeyim. Keza geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz Kurban Bayramı'nı geride bıraktık. Kurban Bayramı'nda insanlar ibadetlerini yerine getiremediler, kurban kesemediler, alamadılar. Çünkü astronomik fiyatlara kurban fiyatları vardı. Burada yaraların bir kısmı sarılmış ama çok büyük bir kısmı olduğu gibi duruyor. Tamam, elektrik, su, altyapısal olarak bir problem yok ama yollar, kaldırımlar, konteyner kentler, işsizlik, genç işsizlik ve deprem bölgelerinde müthiş bir uyuşturucu bağımlılığı var. Gençler işsiz olduğu için ben burada bir haftadır buradayım, gözlemliyorum. Yani Elbistan mesela 140 bin nüfus olan bir ilçe. Yani şu an berbat. Hem işsizlik anlamında hem uyuşturucu bağımlılığı anlamındaki farklı farklı video başlıklarımızda ele aldığımız konularla küçük şehirlerde de böyle adeta duvara çarpmış gibi yüzleşiyoruz.
Bu söylediğiniz önemli çok. Yani yaralar maalesef sarılmadı. 2 yıldır bir gecikme bir süreç var. Ve maalesef o yörede yaşayan hemşerilerimizin acılarını tanık da olduk.
Evet, bu arada siz de Kahramanmaraşlısınız, Giresunlusunuz.
Ziyaret de ettik. Evet.
Yani siz, evet, yani gözlemlerim benim bu noktadaydı.
Maalesef.
Sizin de gözlemleriniz var. Ekonomik olarak da insanlar batık durumdalar.
Şimdi
Ya bir kesim var yani çok güzel yaşıyor.
işte zaten
Yani sanki bir Türkiye'de yaşamıyormuş gibi yaşayan bir kesim de var ama büyük kitle gerçekten zorda.
şimdi büyük bir avuçun mutlu olduğu, bir avuç azınlığın mutlu olduğu bir sistemle ve büyük bir kitlenin de yoksullukla yaşadığı bir ortamda canını, malını ve günlük yaşamını kurtarmakla meşgulken maalesef yaralar sarılmadı. Bunları duymaktan da üzüntü duyuyoruz. İktidar sözünü tutsun. O bölgede, deprem bölgesi stratejik bir bölge aynı zamanda. Yaralar bir önce sarılsın ki oraya sahip çıkalım. Aksi takdirde gençlerimiz, yaşlarımız hızla kaçmanın eşiğinde. Ve hızla demografik yapı değişecek. Belki birazdan değineceğimiz konuların başında da o. Ekonomik anlamda zaten söylüyoruz. Sistem zaten boğdu bizi, boğmaya da devam ediyor. Hala 3-4 gündür yurt dışına çıkış harcı 1000 lira mı olacak, 1500 lira mı, 3000 lira mı? Ölümü gösterip sıtmaya razı edecekler. Ya bir dünyanın bu kadar küçük olduğu yerde hareket alanımızı, özgürlüğümüzü kısıtlamanın bir anlamı var mı? Ben burada Sayın Mehmet Şimşek'e sesleniyorum. Ve başta da Sayın Cumhurbaşkanı'na. Bu kadar bizi, vatandaşları boğmanın ne anlamı var? Eğer vergi alınacaksa gelirli oranından. Beşli çete diyorlar.
Bu ülkenin kaymağını götürenlerin vergilerin ne kadar silindiğini bir bilsek aklımızı başımıza alalım. Ben onlardan almadıkları vergilerin yansımasını sana bana yansıtıyorlar. Dolaylı vergiler üzerine. Zaten alım gücün yok. Açlık sınırındasın büyük bir kesim. Umutlar çalınmış, yarınlar çalınmış. Ne olacak bu sefer? İster istemez o esrar narkotik bağımlılığa doğru toplum gider. Rahmetli Sayın Cumhurbaşkanı Demirel'in güzel bir sözü var. Enflasyon eşittir sosyal bir travma. Çok doğru bir tespit. Onun için de ve bu sosyolojik alımda geçmişte de bir programda da işlemiştik.
Doğru.
Ve nihayetinde hızla toplum maalesef yoksullaştıkça da kirleniyor. Yoksullaştıkça da ölüme doğru gidiyor. Bunun için de haberler okuduğumuz zaman gerçekten işlediğimiz tüylerimiz diken diken oluyor. Biz isteriz ki bu bayram sonrası bir sıcak yaz tatilinde güzel bir hoş sohbet edelim. Ama hayatın gerçekleri var. Bunları üç maymun oynayarak göz ardı edemeyiz. Ve özellikle deprem bölgesinde pozitif ayrımcılık olmalı. Orada hem nüfus yoğunluğunu hem aynı zamanda enerji, altyapı, üst yapı birçok şeyi hızlı bir şekilde devlet tüm imkanlarını aktarabilmeli oraya. Ama planlı bir şekilde. Yoksa orayı ranta çevirmek gibi değil. Üzülerek söylüyorum, hep rant hikayelerini duyuyoruz. Ve bu anlamda da ister istemez oradaki yaşayan vatandaşlarımızın acılarına tanık oluyoruz. Umarım aklını yine alırlar ve oraya bir pozitif tercihle yönelirler. Maraş, Antep, Hatay, yaraların sarılması gereken bir bölge ve bu coğrafya hızla ayağa geri kalkabilmeli diye düşünüyoruz. Ben tekrar geçmiş olsun diyorum hemşerilerimize. Dilimiz döndüğünce yanlarındayız. Acil şifalar diliyorum çünkü insanca yaşamak başta onların hakkı ve nihayetinde bu ülkede de hayal kurabilmeli.
Evet. Ya tabii şimdi yaralar psikolojik olarak da salmıyor. İnsanlar aşırı gerginler. Daha önceki dikkat çektiğimiz özellikle yabancılar, yabancı sorunuyla ilgili, sığınmacı sorunuyla ilgili dikkat çektiğimiz hususlar yani Anadolu'nun en küçük ilçelerinde dahi çok büyük bir soruna dönüşmüş durumda. İnsanlar huzursuzlar, mutsuzlar. Yani Elbistan'da dahi çok büyük bir yabancı sorunu var. Sokak ortasında cinayet işlemeye hazır insanlarımız artık o durumdalar.
Şimdi tabii toplum,
Yani bu mikro noktadan geniş bir pencere çizecek olursak bu konuyla ilgili de bir kısa değerlendirme yapar mısınız? Sonuçta Elbistan 140 bin nüfus olan bir ilçe yani.
şimdi aslında önemli bir şey, evet toplum hakikaten resmen işgal altında, ülke resmen işgal altında. 17 milyon yabancıdan bahsediliyor. 2020 yılın resmi tarihi verilmiş 4,5-5 milyon. Doğurganlık oranı hesapladığında ve giriş çıkışların kontrol altına alınmadığı bir yerde ülkenin konumu maalesef bu. İşgal altındayız. Kal bu kadar çıplak.
Ekonomik anlamda da baktığımız zaman sırtımızdan geçiniyorlar. Veriyoruz çünkü. Bizden muayene ücreti alınırken onlardan alınmıyor. İlaç paraları verilmiyor. Vergiler alınmıyor. Düşünün sen bir araç otomobil almaya kalksan bir otomobil bedelini iki tanesi de vergi veriyorsun. Ama öbür taraftan bakınca SA plakalı araçlara bir bakın, hiçbir vergi vermiyor. Şimdi bu kadar adaletsizlik, bu kadar akıl dışı bir siyaset olmaz ya. İşgal altındayız. Bu neden? Büyük İsrail projesinin bir parçası. Çok açık ve net. Ve Orta Doğu özellikle de Mezopotamya'nın boşaltılarak içimizde insanlarımızı, daha doğrusu burada manipüle etmeye çalışıyoruz. Ve burada tutmaya çalışıyorlar. Eski İçişleri Komisyonları Başkanı'ndan biri vardı AK Parti'den. Ya bu yabancılar sorunu ne olacak dediğim zaman ya dedi biz içimizde asimile etmeye çalışacağız dedi. Yeter, niyetler belli aslında. Ve nihayetinde bir önce dönüştürülmeli, gönderilmeli.
Aa, evet.
Çünkü nihayetinde Avrupa'da bile yabancı sorunu büyük bir kendini gösterirken Türkiye'de bunu artık taşıyamıyor. Onun için de böyle bir zeminde Türkiye'deki bu yabancı sorunu işgal boyutunda.
Yani tabii evet, bir işgal boyutunda doğru. Avrupa'daki sorun Türkiye'dekinin yanında devete kulak kalır.
Şimdi onlar gelişmiş ülkeler, ekonomik anlamda güçlü. Biz hem insan yapısı olarak, demografik yapı olarak işgal altındayız. Hem de ekonomik anlamda da sömürülüyoruz. Biraz önce altını çizdiğin Türkiye'ye gelen sıcak para, dövizi diyor ki sana 32 liradan vereceğim diyor. Çıkarken de 32 liradan almalıyım diyor. Sakın devale etme diyor. 3 aylığına geliyor. 3'e tefeci, küresel tefecilere verdiğimiz tavize bakın. Ve %15 faizle alıp geri çıkıyorlar. Hani bir de kur düşükse ballı kaymak. Bu resmen tefecilere sömürülüyoruz. Bu vergiyle toplumdan alınıyor, bir avuç insana taşınıyor. Şimdi baktığımız zaman ya Allah korusun diyeceğim, hızla yoksullaştıkça gerçekten bir sosyolojik travma yaşayıp sonuçlarını da görüyoruz. Ve şu anda her şeyimiz satılıyor ve her şeyimiz yağmalanıyor bu ülkede. Onun için buna Türk milletine seslenmek istiyorum. Çünkü açık ve net, bu Türk milletine deyince ben ırkçılık düzeyinde söylemiyorum. Mustafa Kemal Atatürk'ün en büyük ilkem dediğim milliyetçilik duygusuyla yaklaşıyorum. Kendini hangi kimlikle tanımlarsa tanımlasın, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı aidiyet duygusuyla hisseden kitlelere bahsediyorum. Burada Türk halkı da, Kürt halkı da kendini nasıl tanımlıyorsa, muhafazakarı da, Alevisi de, Sünnisi de hepsi yoksullaşıyor. Onun için herkes aklını başına alsın. Bu ülkenin soyulmasına göz mü yumacağız?
Benim itirazım var, vatandaşın da var ama düzen içerisinde, legal içerisinde bu sorumlulardan kurtulmak da temel ilke olmalı. Onun için de bu ülkede siyaset çözüm üretmeli dediğimiz unsurlar bunlar.
Evet.
Hızla da yoksullaşmaya da devam ediyoruz. Ne oldu? Yerel seçim değişti ve toplum refleksini gösterdi. Hiçbir şey değişmiş olmadı. Bunun için de hala aynı uygulamalar devam ediyor. İktidar bildiğini okuyor. Bir tarafta şatafat içerisinde yaşıyorlar. İşte Futbol Federasyonu götürdü futbol misafir sayısına bak. Bir de gelişmiş ülkelerin Almanya'ya götürdüğü sayıya bakın. Ya bu ne? Hovardalık, hoyratlık. Baktığınız zaman Türkiye'de hala sarayın harcamalarına bir bakın. Öbür taraftan Diyanet'in göstermelik şatafat içerisinde gittiği şeylere bakın lütfen. Baktığımız zaman şatafat her tarafta, yoksullaşan biziz. Onun için Türk toplumu uyanıp kendine gelmesi gerekiyor. Aklını başına alması gerekiyor. O gençliğimiz, yarınlarımız olan gençliğimiz maalesef hayalleri çalındı bu ülkede. Çünkü artık okusan da okumasan da bir anlam ifade etmiyor. Bugünkü iktidar kendi kadrosunu kurabilecek altyapısını oluşturdu. Kadrosunu, sermayesini, bütün bürokratların hepsini oluşturunca sana bana yaşam hakkı tanımıyor. Onun için de bu ülkede çözüm, hep hekim kimliğimize şunu söyleriz. Hastalıktan korkmayın, geç kalmaktan korkun. Ve kendi geleceğinize sahip çıkın diyoruz. Burada yoksa zeki insana az laf yeter, anlamayana davul zurna misal çok laf anlam ifade etmez. Ve her geçen gün arar hale gelen bir ülkemde insanca yaşamanın arzusu içerisindeyiz. İkincisi, bu ülke hepimize yeter. Zenginliğiyle, bereketiyle. Cumhuriyetimizin kurucu iradesi Mustafa Kemal Atatürk ve atalarımız bu işi başardı. O zoru başardı. O gün emperyalizme karşı mücadele etti. Çıkışımız yine çağdaş bir anlayışa, Atatürk'ün devrimciliğinde ve aynı zamanda da gerçekten toplumun bütün ilke ve değerlerle kucaklayacak, ortak kader birlikte dönüştürecek bir anlayışa ihtiyaç var. Bu kadar basit. Akılcı, bilimsel bir düşünce. Başka çıkışımız yok. Yoksa kimlik siyaseti, o parti bu parti diye bakmak yerine siyaset üstü bir konumda Türkiye'nin önünü açacak yeni bir siyasi anlayışın paradigmaları yıkmış bir anlayışa ihtiyaç var. Çok açık ve net. Bunun için de geç kalınmış değil ve ülkenin potansiyeli hızla baktığımız zaman her anlamda yeteri kadar var ama emin ellerde değil. Ve bugünkü yaşadığımız bütün sorunların temeli, sorumlusu bu iktidar.
Bu sorunları yaratanlardan medet ummak da akılsızlık. Bunu herkes böyle bilmeli.
Evet.
Biz de diyoruz ki aklımızı başımıza aldık ve bu ülke bizim, sahip çıkmak da bize düşer. Nihayetinde Türk toplumu aklı başında, geçmişi birçok badireler atlatmasına rağmen ayağa kalkmış bir toplum. Umutsuz ve çaresiz değiliz. Yeter ki bir iradeye ihtiyaç var. Bunu biz bulmalıyız, bulacağız da. Aksi takdirde medeniyetin tozlu sayfalarında yerimizi alırız.
Evet. Sayın Güler, çok teşekkür ediyorum değerli görüş ve fikirleriniz için. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere.
Ben teşekkür ediyorum. Bu çizdiğimiz tabloda biz vehamet taciri değiliz ama gerçeklerle de yüzleşmek zorundayız. Sizin aracınızla bizi dinleyen tüm dostlara selam olsun diyoruz. İzlediğimiz programda beğeni ve alt mesaj alarak atarlarsa da geniş kitlelere ulaşma şansı olur. Şimdiden teşekkür ediyoruz. Umarım bu sorunlar en kısa sürede çözümlenir. Biz de çok daha entelektüel bir sohbet etmiş oluruz. Farklı dinamiklerde. Nihayetinde o günlerde yakın. Niye başarmayalım? Ben umutsuz değilim. Yarınlar bizim diyorum. Selam olsun. Cumhuriyet sevdası deli yüreklere.
Teşekkürler. Teşekkürler.